peygamberlerin ve velilerin yolunda yürüyenler büyük insanlardır, ulu insanlardır. Peygamberlerin ve velilerin yolunda gitmeyen insanlar ne yazık ki insanların içerisinde çerçöp çer gibidir. Nasıl nasıl diyelim? Bütün hepsi de taştır. Ama yakut en önemli taşlardan birisidir. Elmas en önemli taşlardan birisidir. Ama baktığımızda işte e, kömür de bir taştır. Baktığımızda mermer de bir taştır. Veya dağın başındaki bir kaya da taştır. Denizin içindeki bir kaya da taştır. Hepsi de taştır. Ama velakin yakut veyahut da zümrüt veyahut da altın veyahut da ne bileyim işte m, değişik kıymetli taşlar taşların içerisinde farklı bir özelliğe sahiptir. O yüzden e, böyle baktığımızda Peygamberler de bizim gibi bir insandır. Ölü görünürler ama insanların içerisinde en kıymetlileridir. Veliler de dışarıdan bakıldığında bizim gibi insan gibi görünürler, yerler içerler ama velakin onlar Allah'ın dostları olduklarından dolayı en önemli şahıslar, en önemli kimselerdir. İşte e, Hazreti Pir de bütün insanlara diyor ki siz peygamberlerin ve velilerin yolundan gidin. Şeytanın yolundan değil, delalete sapanların yolundan değil, kaderiyecilerin yolundan değil, cebriyecilerin yolundan değil, hadis inkarcısı pis mahlukların yolundan değil işte münafıkların yolundan değil, hadisleri inkar eden, mezhepleri inkar eden, bu sapkınların ve sapıkların yolundan değil, ya peygamberlerin ve velilerin yolundan gidin. Bakın, e, insanlık tarihi boyunca en selametli yol peygamberlerin ve onların velilerinin yoludur. Başka bir yol doğru bir yol değildir ve insanları sapkınlıklara yanlışlıklara delalete götürmüştür hep ve insanları zarara uğratmıştır